Şimdi diyorum aşırı derecede sevilen fakat hiç beğenilmeyen pahalı allığını deniyoruz. Bendeki Rosy Glow'lardan coral rengi, mercan rengi olarak geçiyor. Aynı şekilde Nars gibi ama bu mercan demişlerdi. Biraz bence net bir şekilde şeftali. Turuncu allık yani bu. Başka bir şey değil. Bunu da deneyelim. Gördüğünüz gibi yani evet. Çok pigmenti yok gibi ama bence yüzde çok güzel oluyor. Hele beyaz tenli olduğum için ben de mesela yine aşırı patlayan bir ton diyebilirim. Yani şimdi Revolution'dan devam etmek istiyorum. Biraz daha uygun fiyatlardan gidelim. Böyle bir çok tatlı bir allık bu. Baksanıza içinde kocaman bir popoya benzeyen şeftali var. Bilmiyorum, bir Watsons'ta buldum aldım. Tabii ki de şeklinden dolayı sanırım. Böyle bir peach diyor zaten. Rengi kafalarda hiç soru işareti yaratmıyor yani. Böyle yine mercandan sanki açık tona giden bir şeftali gibi. Yani değişik uygulama tarzı nasıl derse aman tanrım inanılmaz pigmentli. Deli gibi. Yani şu açık tarafını mı almış olsam ne fark ediyor bakalım. İşte böyle açık turuncudan koyu turuncuya gider gibi bir renk. Ama çok tatlı. Bence bunu evde tutmaya değer. Koleksiyonluk bir ürün gibi sanki. Ben de zaten o yüzden almışım herhalde. Yani şimdi bir Hot Mama klasiğini deneyeceğiz. Zaten Nars Orgasm'la çok yakın bir ton diyebiliriz aslında. Muadil tarzında söylüyorlar genelde. Bakınız, bilmiyorum siz karşılaştırın renkleri. Sanırım şu biraz daha gold'lu gibi Hot Mama. Ya da bunda görünmüyor. Yine bunu da swatchlayalım. Hot Mama klasiktir ya. Çok eski bir allığım zaten. Seviyorum. Tarihlerine de açıkçası dikkat etmiyorum allıklara. Sadece sevmeye devam ediyorum diyebilirim. Biraz kahve içelim. Evet, şimdi denediklerimizin haricinde Rare Beauty'ler ve Rem Beauty'ler kaldı. Ben bilmiyorum nedense bu uzaylıya benzeyen Rem Beauty'leri çok beğendim. Ariana abla biraz tasarım konusunda sıkıntıları var herhalde. Bu aldığım bir aydınlık setiyle birlikte geldi. E, Audition rengi şu şekilde, bu bir krem allık. Böyle hem dudakta hem yanakta kullanabiliyorsunuz. Şu şekilde gösterelim. Çok başarılı. Dağıtımı birazcık zor diyebilirim. Ya da bilmiyorum, ben uygun fırçayı bulamamış da olabilirim. Bu da diğer rengi Gingerbread Kiss diye olan biraz daha mürdümümsü ya da morumsu diyebileceğimiz tarzda bir renk. Bakalım ikisinin farkına şöyle. İkisi de dudak ve yanakta kullanılabilir renkler. Fakat ben tabii dudakta şunu hiç tercih etmeyeceğim gibi şu dudakta tercih ediyorum. Biraz daha gördüğünüz gibi nude'a yakın bir ton. Şu çok fazla cartlak kalıyor. Ben aşırı günlük oluyorum bir anda. O yüzden gerek yok diyebilirim. Bunları da yan yana deneyelim en iyisi.
Rare Beauty'nin küçük setlerinden olan iki aydınlatıcı iki allık seti vardı. Onlarla birlikte geldi. Biri Wisdom rengi, birisi de Virtue rengi. Virtue tamamen turuncu alt tonlu. Yine her zaman gibi ben sevgimden ötürü böyle bir denk geldi. Gördüğünüz gibi böyle bir renk. Dağılımı falan çok güzel. Likit allık olarak geçiyor zaten. Çok aşırı pigmentli. Yani sadece tek bir dokunuş bile yanağa yetiyor. Gördüğünüz gibi biraz daha pembe alt tonlu bir renk bu Wisdom rengi de. Dediğim gibi birisi Wisdom, birisi de Virtue rengi. Şöyle şu şekilde almak isteyenler alabilirler. Son olarak Pastel Cream Blush bendeki 44 Blossom rengi. Gördüğünüz gibi pastelin bence en başarılı allıklarından bir tanesi bu. Yani bu derken renk olarak değil, cream blushlarından bu. Çok güzel. Sürümü, dağılımı, yapısı bana göre harika. Gördüğünüz gibi hafif bir ton. Yani yine tabii ki de turuncu. <laughs> Şeftali. Bu şekilde. Şimdi elimdeki bulunan allıkları bu şekilde değerlendirdim. Umarım beğenmişsinizdir. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere.